Voleyden tutun. Nereye bakarsanız bakın. Kusura bakmayın. Nasrettin Hoca'nın işi gibi. seksenli yıllar, doksanlı yıllar, iki bin yıl dedik diye ben bazen düşünürüm. Bizi ondan sonra işte gel zaman git zaman doksan dörtte belediye meclis üyeliği yaptım. Gece gündüz bu ülke için koşturmaya gayret ediyoruz. Aşırı mütevazilik zillettendir. Hazırladığını şimdi anlıyorum. Onun için bu organizasyonlar, bu noktanın başımıza bela olma ihtimali yüksek. Onun için bulunduğumuz yerde çok daha ileri gitmek zorundayız. Anlıyoruz. Ve ilginçtir Mustafa Demir, değerli hocam. Şimdi bir daha acaba Samsun'a ne zaman döner diye bazen aklımdan geçtiği oluyor. Onların çağındayken benden çok daha iyiler, çok daha kıymetliler. O ki yaratıldık, o ki bir ismimiz var. O günkü bu, madem ki bu ülkenin seksen beş milyonun geleceği gençlerimize size bağlı, yetmiyor.
Dersiniz. Çünkü Türkiye'nin geleceğisiniz. Sizler çiçekler ve meyveler olacaksınız. Gençler, hoş geldiniz. Sizle beraber olmak büyük mutluluk. Ee, evet, son günlerde gelişen konularımızda son bir ayın konularına baktığımızda iki bin yirmi üç yılına müjdelerle gireceğiz demiştik ve girdik. Anadolu gemisi büyük ses getirdi. Ee, Anadolu gemisi aslında ilk planlandığı şekliyle çok maksatlı bir e, amfibi hücum gemisi idi. Ama ona biz bir Türk dokunuşu yaptık. Onu bir SİHA gemisine dönüştürdük. Onda da yine bir sürü dudak bükenler, tezvirat yapanlar oldu ama içeride bunu yapanlar varken dışarıda da ya bu konsept gerçekten çok iyi. Mesela bu geminin tasarımında İspanyollarla beraber çalıştık Anadolu gemisinin. İspanyollarla diyalogumuzda onlar dahi bu Anadolu gemisiyle ilgili bu ortaya konan kavramı gerçekten model olarak benimsemek gerektiğini söylediler. Akabinde İmece uydumuz, evet, uydu tarihçesi kazanmak açısından, uydularımıza uzay tarihçesi kazandırmak açısından güzel bir proje. Uzaya fırlattık. Yanında bir de Kılıçsat küp uydumuzu fırlattık. Uzaya da adım atıyoruz. Ee, bütün platformlarımızda o dudak bükenler şunu soruyorlar. E tamam da motoru nereden? Biz de şunu söylüyoruz. Hangi tarihte motor üretmeye, tasarlamaya başladık ve yapamadık bunu söyleyin diyoruz. Yok. Başlamadığınız şeyin hesabını nasıl sorarsınız? Ama başladık mı? Çok şükür başladık. Ondan fazla motor projemiz var. üç dört tanesinde sonuç aldık ve Gökbey helikopterimizi de yerli bir turboshaft yani jet motoruyla uçurmuş olduk. O da başka bir kilometredir.
E, havacılıkta tarih yazıyoruz ve bir uçak mühendisi olarak uçak mühendislerinin rüyalarının gerçekleştirildiği bir dönemde yaşıyoruz diyorum. T B iki ile dünyaya saldığımız namı biliyorsunuz. Arkadan gelen Akıncı, ANKA, onlar zaten bilinenler. E, Kızılelma şahane bir uçak, göklerde süzüldü gördük ve insansız. Ve akabinde de Hürjet, Kaan, ANKA üç ve Atak iki, dört tane platform. Dile kolay, kardeşleriniz, arkadaşlarınız, abileriniz gece gündüz çalışarak bu platformları ortaya çıkarttılar. Bunların daha iyilerini hep beraber yapacağız. Sizler çok daha iyisini yapacaksınız. Teknofest günlerinde bana şey soruyla bir soru sordular. Teknofest'te panayır diyorlar dediler. Evet dedim, Teknofest panayır. beş ile on yaş grubu için ta panayır. on ile on yedi yaş grubu için bir heves, bir hayal, bir ideal kurma şey, ortamı. Ondan sonrakiler için de ellerini e, bulaştırıp, kirletip, beyinlerini koyup iş, proje yapma yöntemi. Neye nasıl baktığınız çok önemli. Ve bu millete güvenmek, bu gençliğe güvenmek çok çok önemli. Beşinci nesil bir savaş uçağı yapmaya girişmek, dışarıdan bakanların bize sürekli dudak bükerek yaklaştıkları bir konuydu. İnşallah orada da attığımız adımları gördünüz. Hürjetimizin uçtuğunu gördünüz. Bunlar gerçekten bir ülkeye çok kısa zamanda kazandırılabilecek şeyler değil. Beşinci nesil savaş uçağını yapan biz beşinci ülke oluyoruz. Hürjet gibi bir jet eğitim uçağını ve o modelde bir uçağı yapan belki yedi ülkeden bir tanesiyiz. Dünyada ilk on ekonomi içine girmek isteyen bir ülkenin savunma sanayi konularında, havacılık ve uzay konularında olmazsa olmazı. Orada da oluyoruz. Ortamlarda bizden duymuş olabilirsiniz başka zamanda. Evet, yaratmak Allah'a mahsustur Sayın Başkanım. Doğru. Diğer kısmı için de şunu diyoruz. Eğer bir şey insan yapısıysa, kul yapısıysa, Allah'ın kullarından biz de Allah'ın kullarıyız. Biz de insanız.
Teknoloji, bilim, siyaset, psikoloji, spor.
Sizlerle bir arada olmanın heyecanını Vakfı her zaman söyledi, söylemeye devam ediyor. Bu gençler Türkiye yüzyılında gençlerin yüzyılı olacak şekilde mücadele edecek, gece gündüz çalışmaya devam edecektir. Mücadelesi hak, hakikat mücadelesi olacaktır. İnsaniyet, ahlakiyet, hürriyet mücadelesi olacaktır. Davası Peygamber Efendimizin davası, Fatih Sultan Mehmet'in davası, Recep Tayyip Erdoğan'ın davası olacaktır.